Seni.
Oh.
Buyurun Şükran Hanım teyze.
Allah razı olsun kızım. Size de zahmet verdim ama ben rahatsızlık...
Olur mu hiç öyle şey? Ya Hazar Bey'imizin misafirinin bizim başımızın üstünde yeri var.
Sağ olasın yavrum.
Ben size bir okkalı kahve yapayım geleyim ha?
Ey. Sağ ol. Bu güzel kız da kim? Ha.
Hoş geldiniz.
Oy. Hoş bulduk.
Ben Gül Hanım, ablamın kardeşiyim.
<laughs>
Peki siz kimsiniz?
Sen de ablan gibi pek güzelsin maşallah. Ben de Miran eniştenin anneannesiyim.
Enişte mi? O benim eniştem değil ki. O benim Mirancım.
Mirancığım.
Sen gerçekten Mirancımın anneannesi misin?
Öyle ya. Niye şaşırdın böyle?
Çünkü Mirancımın babaannesi kara gözlü kadın çok korkunç. Ben ondan birazcık korkuyorum.
Ee,
Ama sen öyle değilsin. Ben senden hiç korkmadım ki. Hatta seni çok sevdim.
oy. Ben de seni çok sevdim Gül Hanım. Pek tatlısın. Bebeğin gibi güzelsin maşallah. Ne oldu? Seni üzecek bir şey mi dedim?
Yok, sen beni üzmedin. Hanife teyzem üzdü. Ne kadar söylesem de bebeğimi dikmedi. Sen de bebek deyince aklıma geldi.
Sen üzülme.
Biliyor musun, benim annem gitti. Ablam da yok. Kimse bana masal da okumuyor. Benimle oyun da oynamıyorlar. Bebeğimi de dikmiyorlar.
Bakayım. Bakalım bebeğin söküğü nerede? İstersen ben dikebilirim.
İyileşir mi peki? Eskisi gibi olur mu?
Tabii ki. Bence olur. Bak bunu alır, böyle dikeriz. Eskisinden de sağlam olur. He?
Sen her şeyi biliyorsun. Masal da biliyor musun?
Biliyorum.
Gerçekten mi? O zaman bana masal anlatır mısın Şükran anneanne?
Bak şimdi.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Ya sen nasıl yaparsın böyle bir şey ha? Nasıl yaparsın, nasıl?
Ya baba ben bir şey yapmadım.
Bak hala yalan söylüyor ya.
Ya dışarıda sözlü şaşkın şaşkın dolaşıyor ben nereye düştüm diye. Ya sen niye bizi herkese rezil ediyorsun ha? Niye?
O pisliği ne düşündü umurumda bile değil.
Gel buraya gel. Gel. Madem sen benim imtihanımsın, ben de senin gardiyanınım bundan sonra, anladın mı? Biz bunu hiç evlendirmeye falan kalkmayalım boşuna. Kapatalım bir ıssıza. Verelim ekmeğini suyunu yaşasın gitsin orada. Bu gittiği yeri de dağıtır. Aa oğlan kapıda bekliyor konuşalım diye. Ne konuşacağı belli. Göreceksiniz o iş de olmayacak. Kim ne yapsın yedi denizin attığını.
Ya bak ben çıldıracağım. Gerçekten elimden bir kaza çıkacak. Evlat katili olacağım ben.
Ya tamam yeter artık ya. Yeter. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin bir. Tamam suçu büyük. Ben de kızgınım ama evlattır. Böyle olmaz. Handan. Yani şimdiye kadar bağırdınız çağırdınız ne değişti? Bir sorun kendinize. Olmaz böyle hiçbir yere varamazsınız.
Sana yazıklar olsun.
Ya oğlum bir dinle.
Anne. Bir kez olsun beni dinler misin lütfen?
Anne deme bana. Bitti annelik. Gör bak ben sana neler ediyorum bundan sonra. İniyorum şimdi aşağıya o nişanlınla konuşmaya. Dua et seninle evlenmekten vazgeçmesin. Akıl hastası. Allah'ın cezası.
Gerçekten vazgeçer mi? Ay. Hadi inşallah. He. Boşuna dememişler. Her şerde bir hayır vardır. Allah vere de şu Harun denilen psikopattan kurtulsam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.